Bir tanesi var, dikkatimi çok çekti. Onu bence chat de çok merak ediyordur. Bu 68 kilometre miydi?
Evet.
68.
Aslında 78 küsur ama ben burnu kaçırdım. Girne burnunu kaçırınca.
Siz yanlış rotayla daha ekstra mı yüzdünüz?
Anlatayım olur.
Anlatın vallahi, dinleriz. Ama olayın başlığına bir bakalım.
Şimdi
Neydi o?
Mersin'den Kıbrıs.
Mersin'den Kıbrıs'a su altında
Bir ülkeden öbür ülkeye su altından yüzme.
hiçbir şekilde çıkmıyorsunuz. Dışarı çıkma diye bir şey yok.
Hiç çıkmadım, hiç çıkmadım.
Yani hiç ten oksijen görmüyor yani.
Hiç çıkmadım. Yok. Suyun altında yedim, suyun altında tuvalet yapıp hiç uyumadım.
İşte biz onun detaylarını çok merak ediyoruz. Yani su altında 68 kilometrede, sizin deyiminizde 70 küsür kilometre.
Evet.
Ben şu an yapsam nelere dikkat etmem <laughs> gerekir? Bir denemek istiyorum şu an.
Şimdi o duruma kadar yani 2004'te
Kaç yaşındasınız bunu yaparken?
aşağı yukarı 62.
62 yaşında bir de bunu denedim.
Rekorların çoğunu ben Türkan şeyde kırdım. 60 yaşından sonra.
60 sonrası.
Çünkü o kadar çok tecrübe istiyor ki bu işler. Düşün 5 gün 5 gece suyun altında yaşadım. Bir havuzda 5 metrede.
Allah Allah.
Bu biraz tecrübe istiyor yani yılların dalış tecrübesi olması lazım veya spor tecrübesi. Çünkü su altı fizyolojisiyle de ilgili bir yaşam geçiriyorsun.
Evet.
Şimdi giderken dedik ki arkadaşlara 64 yok 2004 senesinde bu işi yapacağız.
2004 dediniz değil mi?
2005'te de 5 gün 5 gece su altında kalacağım.
Tam olarak oradayım.
Değil mi?
2004 68 kilometrelik Mersin Anamur'dan Kıbrıs Gime'ye 38 saat 43 dakikada su altından hiç çıkmadan 68 kilometre yüzdü yazıyor.
Ha. Evet. Şimdi tabii bunu yapacağız. Biz niye yapıyoruz? 2005'te hani 5 gün 5 gece su altında kalacağım ya.
Evet.
Onu promote ediyorum. Onun reklamını yapacağım. <laughs> Yani bunu yapan onu da deneyecek falan.
Arada bir yıl var.
Buradan maksat da şey, gaye, hedef omurilik felçlilerine mümkün olduğu kadar çok tekerlekli sandalye temin etmek. Sağ olsun Ramazan Baş vardır Omurilik Felçlileri Derneği.
Hı hı.
Ondan beraber organize ediyoruz ve Deniz Kuvvetleri, Türk Balık Adamlar Kulübü, Şişli Spor Kulübü, Sualtı Spor Kulübü falan. Hep beraber neyse gittik Mersin'e. Şimdi iki tane palet var. Biri böyle uzun çok. Bir tanesi de yarık böyle.
Bilerek böyle o.
Ha, şimdi bir tanesi uzun, daha fazla suyu atıyor ya.
Dip paletidir belki de. Hı hı.
Suya dalanlar hani aşağı gidenler falan kullanıyor.
Evet.
Biri de böyle bayağı genişçe bir palet. Ortada yarık ve balık gibi şeyleri var. Yarıkları var böyle. Balığın hani olur ya böyle şey.
Hı hı hı.
Son gün deniyorum bunu mu tak kullanayım, bunu mu bunu mu falan derken o balık gibi olan da karar verdim. Anneden geçen işlerle.
Ve uzun yüzmede yok.
Ama bir tecrübe etmediniz. Yani hani hangisinin kullanımı daha rahat.
Abi kullandım falan ama orada uzun tecrübe etmedim.
Gerçi 68 kilometrede de zaten bilemezsin ne ağırlık yapacak, ne yapacak zararını.
Ondan sonra onu seçince onu seçtim ki herkes dedi iyi ki bunu seçmişsin. Çünkü öteki seni yorardı. Dik gidenler hani 2 dakikada 3 dakikada bitiyor ya iş.
Hı.
Ben de o kadar 68 kilometre.
İşte ben zaten tam olarak onu merak ettim. Şimdi ben de dalış yaptım ettim. Şimdi normalde siz kaç metre, bir metre aşağıdan mı gidiyorsunuz?
3 metre ile 5 metre arası.
3 metre 5 metre arası altında gidiyorsun.
Bir de bayılırsam beni bulsunlar diye cesedimi iple bir şamandıra suyun üstüne ona bağlıyorum kendimi.
Tabii o yerinizi de belli ediyorum bir yandan.
Ha, giderken onu görüyorlar.
Bir şeyi merak ediyorum. 5 metre altta durabilmek için bir ağırlık kullanıyorsunuz tabii.
Tabii kurşun ağırlık ve
Peki o kurşun ağırlık tam olarak sizi orada tutan mı yoksa sürekli bir palet çırpma durumunuz var mı?
yok, hiç balık gibi duruyorsun. Hani balıkların bir hava kesesi vardır ya, köpek balığı hariç.
Ayarlı yani. Tamam.
Köpek balığı devamlı aynı rotada durması için hareket etmek zorundadır.
Evet, evet.
Dolayısıyla kurşun ağırlık var ama BC hava basıyorsunuz ya, kendinizi sıfır ağırlığa getiriyorsunuz balık gibi.
Anladım. Çok güzel.
Hedefini sadece palet vurup yüzmek.
Dün onu düşündüm yani acaba ağırlık takıp kurşunla bir de yukarıda durmak için habire ekstra bir efor var mı dedim de o zorluyor.
Ha. O bir de o zorluk var tabii. Öyle giderken üstte de paletli satlar yüzüyor. Beni kontrol ediyorlar üstte.
Hı hı.
Bir de bağlıyım zaten. Hani bir şey olsa, bayılsam bir şey olsa hemen çekip alacaklar falan. O arada Deniz Kuvvetleri Komutanımız Özden Örnek Paşa başlamadan olaya, yani Anamur'dan girmeden suya telefon açtı. Dedi Namık'cığım sana başarılar diliyorum dedi. Yorulunca yani lütfen yorulduğun zaman bırak bu işi çık.
Bırak zorlama kendini diye.
Ben senin bırakmayacağını biliyorum ya zaten.
<laughs>
<laughs> Sana bak sana bir tavsiyem var Namık dedi. Buyurun komutanım dedim. İntihar etmenin daha kolay yolları var, onu seçsen dedi. <laughs> Mesela git Boğaz Köprüsü'nden atla dedi. Onu da atlayacağım.
Onu da <laughs> onu da atlayacağız, sen merak etme diye.
Atlayacağım efendim dedi. Git, git dedi. Ne yaparsan yap dedi. Ama bize hücum bot verdi yol boyunca.
Destek oldu ekipman anlamında.
Helikopter arada bir geliyordu, kontrol ediyordu falan. Sağ olsun
Sizi karşıda bekleyen biri daha vardı. 4 saat 5 saat beklemiş.
Rauf Denktaş Cumhurbaşkanımız ve hani omurilik felçlerine tekerlekli sandalye için yapıyorum ya.
Heh, tamam. Cumhurbaşkanımız o zaman. Evet.
Girne sahili tekerlekli sandalyeyle yüzenler dolu. Pardon yüzenler, oturanlar dolu. Beni bekliyorlar böyle.
Oturanlar da olur. Ne güzel.
Fakat işte anlattım. Önüme bir kılavuz balık geldi dedim. Demin anlattım ya sana.
O çok enteresan.
O balık gidiyor, benim havam bitiyor. Akşam köpek bas tabii su altına, evet suyun altına.
Hava bitince su altında değiştiriyor. Yani şimdi beslenme orada mı gerçekleşiyor?
Tabii tabii.
Tüp ne kadar sürüyor aşağı yukarı sizin kullandığınız?
Yüzmene veya eforuna bağlı tabii senin.
Oksijen alım veriminize bağlı.
Aşağı yukarı 2 saat falan sürüyordu.
2 saat süre 18 tane tüp gitmiş.
18'e yakın tüp kullanmışız biz orada. Yani dururken, ederken falan, değiştirirken falan.
Suyun altında değişiyor.
Değişirken ben köpek balığı kafesine giriyordum dışarıdan.
Tamam.
Oturuyorsun ya, otururken değişmek üzere orada muz getiriyorlar, çikolata getiriyorlar. Ben mahpuse çıkarıp yiyorum onları falan böyle.
Doktor var. Çapa Sualtı Tıp Fakültesi'nde.
Sürekli soruyorlardır. İyi misin? İyiyim. Sıkıntım yok. Şu.
İşaretler falan yapıyor böyle.
Aynen.
Ondan sonra doktor magnezyum, potasyum, kalsiyum, sodyum veriyor ya, sodyum mineral veriyor ya bana. Suda sıcak kaybediyorum. Onu içtiğim zaman ne varsa içimden dışarı çıkıyordu. Ağzını açınca tuzlu su giriyor ya.
Evet.
Bir de o şey, yuttuğun şey tuz, sodyumlu falan. Öyle bir yapıyor ki insanı böyle çıkarıyorsun içinde ne varsa. Sonra bir şey keşfettim.
Çok zor ya.
Yüzme boyunca püsküvit veriyorlardı falan. Püsküvit iyi gidiyordu. En son bir hoca yukarıdan şeftali yolladı. Şimdi ağzımı açın, tuz girince ağzım burnum yara oluyor ya. Şeftaliyi atınca ısırınca şekerli ya. Şeftali hemen o pis acı şey bastırıyor.
Temizliyor, bastırıyor hemen.
Ben dedim bu iyi, hep bundan getirdim.
<laughs> Şeftali yolla. <laughs> Bir kilo şeftali yolla.
Öyle. Sonra gidiyorum. Bir tüp değiştirirken böyle tüpün kayışı saatimi düşürdü. Hani böyle elini sokuyorsun ya.
Su altı saatinizi.
Böyle geldi tek düştü saat. Öyle gidiyor ya. O kadar yorulmuşum ki Tuğkan. Hani bir şey düşünce böyle yaparsın ya reaksiyon.
Refleks bile gösteremediniz.
Abi öyle baktım saate gidiyor.
<laughs>
Çocuk da şaşırdı, saat yukarıdan yanıma geldi. Ne oldu hocam dedi. Tabelayı verdi. Yazıyorum tabelaya. Ya saatimi düşürdüm dedim. O da aldı kalemi aşağıda yazıyor. Aşağısı 1160 metre dedi.
Yani giden gitmiş artık, boş verelim diye.
Sonra gülüştük bilen çocuk yine yukarıdan. Hadi gidiyoruz, kafesten çıkıyorsun. Yüzüyorsun falan böyle.
Hiç böyle yani bu tabii çok basit bir soru arkadaşlar. Chat'e de unutmayayım, arada dalıyorum, çok keyifli dinlemesi. Yani o süreçte kaç defa pes edecek bir insan değilsiniz çok belli ama insanoğlu ya bu. İlla ki bir yerde
Deniz Kuvvetleri Komutanı'nın dediği gibi Özden örnek başladı. Yorulursan çık dedi, bırak. Olur efendim çıkarım.
yorulursan çık gibi ama böyle pes edip de tamam artık yeter dediğiniz ama tekrar kendinizi böyle telkin edip hemen böyle düzeltip devam ettiğiniz oluyor mu? Oluyordur.
Hiç bende olmadı pes etmek şöyle.
Hadi Allah'a emanet. <laughs>
Dedim ki Namık sen bir satsan, sen asla pes etmemeyi öğrendin. Görevde asla pes etmemeyi, görevden dönmemeyi öğrendin. Satları temsil ediyorsun ve Türkiye'yi temsil ediyordun. Sen bu Kıbrıs'a ulaşmalısın. Şimdi bir ülkeden öbür ülkeye yüzüyorsun ya yüzerken. Ben Kıbrıs'ın deniz sularından içine girsem zaten benim için en uzun mesafe yüzme rekoru kırılacak.
Evet.
Tasdik edecek. Orhan Kural profesör teknede Guinness Dünya Rekorlarının temsilcisi. Biz böyle 58 kilometre falan yüzdükten sonra bana hep çık diyorlar. Ben hayır çıkmayacağım diyorum.
Daha da devam edeyim, kimse kıramaz.
Ha çık. O Girne'nin burnu var ya, Girne'nin hani böyle bir burnu vardır.
<laughs> Evet.
Sonra burada böyle bir körfez vardı. Onun adını unuttum böyle. Ben buraya giremedim Girne'ye. Bu Kıbrıs'ın hizasındayım. Ama Kıbrıs'ı geçmişim içeri Girne'yi. Ama bir türlü sahile çıkamıyorum. Yukarıdan haber olur. Sen yüzdün çık tamam işte 58 kilometreye geçtin falan. Ondan sonra ben geleni tersliyorum falan. En son Şey komutanımızın Remzi Karaca, SAT komutanımız geldi. Çık dedi. Çıkmıyorum dedim. Çık dedim.
<laughs> İletişim bu kadar ama bak.
Karayı...
Çık dedim, çıkmıyorum, çık dedim ve konu kapanıyor mu orada?
Çünkü dip gözükmüyor. Karaya varacağım ya ben. Hani karaya ayak basacağım ya, dip gözükmüyor ki daha gelmedik ki Kıbrıs'a.
Evet.
Sonra öyle yüzdüm işte 58'den 68'e doğru gittik. Hala sahil yok. Bu sefer bir daha geldi. Özden Örnek Paşa çıkmanı istiyor dedi. Sahile az kalmıştı. Çıkardılar beni.
Peki bu kadar çıkarma isteklerinin sebebi hani daha zorlama ve bir şey olacak, başına bir şey gelecek, kalbin, ciğerin, anladım.
Ya kalp olabilir, hastalık olabilir, bilmem ne ama Kıbrıs sularına geldin, en uzun açık deniz yüzmesini yaptın.
İyiliğinizi düşündükleri için yani.
İki tane rekor çık falan demeleri oradan sebep. Çıkarıp beni tekneye aldılar, gemiye.
İlk ne hissettiniz çıktığınızda öyle
Rekoru kırdım. İstemiyorum çıkmak ya, kızdım mızdım ama herkes gemiden alkışla Namık Hoca falan.
alkışlar? Nasıl, yorgunluğunuz nasıldı?
Bana havaya giriyorduk ya bize falan. Şimdi Zodyak'a geldim Sattar'ın. O hücum bota yanaştırdılar. Hücum bota zar zor başım dönerek çıktım falan. Hemen revire götürdüler, yatırdılar beni. Şimdi revirde yattım ama uyuyamıyorum ben tabii. 38 saattir yüzmüşüz ama hiç uyku yok. Ayna arıyorum.
38 saat hiç mi gözünüz kapanmadı?
Hiç dur. Aa pardon, yalan söylemeyeyim.
Estağfurullah.
Giderken dedi ki Sat, hocam böyle giderken başın düşüyordu ama ayaklarım palet vuruyordu diyor.
<laughs> Bir kestirmiş Namık Hocam ama orada devam yine.
Başım böyle düşüyordu. Arkadaşlar onu hatırlıyorum. Sonra ayna yok şeyde, revirde yattık ya şey hücum botta. Kalktım baktım ayna yok, yine yattım. Sonra böyle bir saat falan uyudum herhalde. Dışarı çıkayım çocukları, satları göreyim. Türk balık adamlar yardım ediyor ya. Onların doğru yanına geldim. Ne haber çocuklar falan dedim. Abi dedi sen git yat. Yo bomba gibiyim dedim. Başım dönmeye başladı, hemen yere oturdum. Düşeceğim böyle, biliyor musun? Hipoglisemi, kan şekeri çok düşmüş. Hipoglisemi şokuna doğru giriyorum. Ve yol boyunca hiç su içmemişim. Bak hani spor salonlarında var ya, fitness salonunda. Elinde şişe dolaşırlar.
Evet.
İki tane kaldırır su içer. Bilmem ne. Ben 38 saat yüzmüşüm. Ne su var ne bilmem ne.
Doğru, vücutta su çok tehlikeli de.
Birkaç tane şeftali yedik işte, o kadar.
Peki su altında su içemez miydiniz?
Sonra ama
İçerdiniz. Kamışta mamışta özel bir şey.
ya içiyorum ama şimdi alırken onu ağzımı açıyorum ya, yapıyorum.
Tuzlu su da giriyor tabii.
Tuzlu su giriyor. O girince her şey dışarı çıkıyor. Neyse şey yaptım. Ayna arıyorum hala ben. Hani yandım mı eller, çünkü bembeyaz oldu ya falan, yüzümde bir şey var mı? Ayna yok. Ya dedim burada ayna mayna falan yok. İş bittikten sonra sahile çıktık ya.
Meğerse yüzüm, dudaklarım böyle yamyam dudağı gibi olmuş.
Kaldırmışlar mı aynaları?
Yüz kafa kocaman olmuş. Tuz emiyor ya vücut uzun süredir.
Oo evet ya. Bir hayal ettim şimdi.
Böyle şişmiş gittik. Sonra Rauf Denktaş, Sayın rahmetli Rauf Denktaş ve o tekerlekli sandalyeler arkadaşlar bekliyor şeyde. Geldik, sarıldık filan. Rauf Denktaş diyor, Allah yine ne yaptın, yine yaptın yapacağını diyor. Barış Kuvvetleri Komutanı falan orada. İşte o öpüşme öpüşme falan, tokalaşma, tebrikler. Bana dedi, hadi hastaneye gidiyorsun dedi. Niye efendim? Yürü dedi hastaneye dedi. Ona demişler hipoglisemi oldu. Her an düşebilir. Bir de bir ara ayağını yara oldu demişler.
Hmm. Suyun altındayken mi oluyor?
Ha, palet vururken ben bant diyorum ya paletin vuracağı yerlere. Orada sol ayağımın dış tarafını unutmuşum bantlamaya.
Ama olur ya, ben 2 saat, 3 saat, 4 saat dalıyorum palet takıp.
Nasıl acır değil mi?
Mahvoluyor ayaklarım, bir çıkartıyorum. Ya aklım almıyor 38 saat, hatta 39 saat yani <laughs> harbi aklım almıyor ya.
Ona doktor dedi ki işte doktor falan yattım ben böyle geberik vaziyette. Doktor muayene etti dedi burada yara var dedi. Yarım santim oyuk var dedi. Ondan sonra ayağıma bir baktım orası oyuk hakikaten. Dedi dikeceğiz orayı dedi. Şimdi vücuduma dokunulsun hiç istemiyorum ya bitmişim. Dedim efendim doktor bey yani bu dikerseniz ne kadar da geçer, dikmezseniz ne kadar da falan. Ya dikersek hemen bir ay içinde kapanır bu dedi. Çünkü tuzlu suda pişmiş ya.
Dikmezsek
Dikmezsek 3 ay falan dedi sürer.
kalsın.
Hocam dikmeyin yani bunu böyle.
<laughs> 3 ay kalsın orada.
Öyle sonra öğretmenler evinde yattık falan. Rauf Denktaş şeye götürdü. Makamına götürdü. Orada çay, may, kahve falan. Barış Kuvvetleri Komutanı falan işte gitti. Sonunda uçağa bindirdiler, döndüler. En acıklısı Yeşilköy Havaalanı'nda işte devlet büyükleri falan kimse yok yani karşılayacak. Tekerlekli sandalyeyle 30 kişi gelmiş. Çıkışta beni bekliyorlar, iyi mi? Orada ağladım işte, tutamadım gözyaşlarımı.
Hayda.
Çaktırmayayım falan diyorum ama çakıldı tabii.
Mümkün değil.